Göstereceğim abi. Bak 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 nasıl çıktı oraya. Minikopter yok, bir şey yok. Reis kankam hilen güzelmiş. Kankam hileni bana bahsetsene. Çok güzel hilen varmış. Hilen baya güzel bu arada. <laughs> Ya bir git Allah için ya. Evden doğup tekrar çıkacağım. Dur bir şey de alayım da belki keserim adamı.
Ben yok aldım da kapıyı açarsam
Adam uçuyor mu gördün mü?
Evet.
Berat ben değilim.
He?
Bak şuraya gitme, tamam mı? Ad- hile var orada.
Berat değil.
Hile var agam. Gitme oraya. Adam e, hileyle evin üstüne çıktı.
Hile gördüm de uçanını görmedim amına koyayım.
Ben de gördüm, gördüm ben.
<laughs> Hani nerede?
Kapıyı açtı adam. Hemen yanında kanka. Bak bak bak. A- arkada arka öl, öl- ölsene ölsene ona.
Arkada arkada kim o? Oğuz.
Ölme ona. Reis kankam hileni bana bahşeder misin? Nasıl bir hileymiş? Hilenizi bahşeder misiniz? Hadi görüyorsun.
Adam.